Bak orada bırak.
Ne adımıydı diyordun?
Güneş değil yoksa bak ne serin. Hakan Bey günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın Yakup Bey. Hı hı. Evet.
Abi Doğu Beyazıt'ın yarısını kapatıyor bak. Görüyor musun?
Evet. Güneş doğudan yükseldiğinde Ağrı Dağı'nın gölgesi de ufka düşüyor. 4500 metredeyiz. İlk molamız. Saat 5:20.
İndim, şapkayı alamadan ile bir sis çöktük.
Evet, şapka da gitti.
Şapka da gitti, şimdi çıkamıyor.
Ha.
Evet, cıra cıra çıkıyor. Neyse.
Mustafa Tekin, Türkiye Dağcılık Federasyonu Dağcılık Antrenörü ve Dağ Mihmandarıyım, dağ rehberiyim. 41 yaşındayım, 1979 Erzurum doğumluyum. Profesyonel olarak dağcılıkla ve doğa sporlarıyla uğraşıyorum. Uzun yıllardır dağlarda dağ turizmi yapıyorum ve dağ rehberliği yapmaktayım. 1998 yılında Ağrı Dağı'nın tekrardan tırmanışı açıldığından beri Ağrı Dağı'nda rehberlik yapmaktayım. 1990 ve 98 yıllar arasında terör nedeniyle Ağrı Dağı turizme ve tırmanışa kapanmıştı. 98 yılında Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin oluşturmuş olduğu özel bir ekiple yapılan tırmanışta ben de en genç biriydim oradaki. O günden beri yaklaşık 22-23 yıldır Ağrı Dağı'na tırmanmaktayım. Son 5 yıldır yine Ağrı Dağı terör nedeniyle tırmanışa kapalı. Önümüzdeki günlerde 1 Eylül tarihi itibariyle tekrardan resmi olarak tırmanış açılacak. Ancak bu sene artık dağdaki güvenlik sağlandığından resmi tırmanışı bekleyemeden insanlar tırmanışlara başladılar. Ve dağda çok yoğun ilgi var. Ben de geçtiğimiz gün Ağrı Dağı'na 155. kez zirvemi yaptım. Yani tam olarak zirveye ulaştığım sayı 155. Toplamda 200'e yakın ekspedisyonun tırmanışım var. Bunların 155'i zirveyle sonuçlandı. Yaklaşık 60-70 tanesi kış tırmanışı, kayaklı tırmanış. Diğerlerini de yaz ve sonbahar aylarında hemen hemen 4 mevsim Ağrı Dağı'na tırmandım. Ağrı Dağı ülkemizin en yüksek dağı. Bu coğrafyada dağ turizmi için çok önemli bir yer tutuyor. Kutsal kitaplarda ismi geçen bir dağ Ağrı Dağı. Ve ülkemiz ve bölge turizmi için çok önemli bir değer. Dağın açılmasıyla birlikte yetkililerin Ağrı Dağı'na gerekli önemi vereceğini düşünüyorum.